Mor Günlük YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün Hatay'ın o meşhur biberli ekmeklerini hazırlıyoruz. Bir Hataylı olarak sizlere bu lezzeti paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. O zaman buyurun tarife geçelim. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt ekleyelim. Ve iki su bardağı da ılık su ekliyoruz. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve bir paket kuru maya ekliyoruz. Üzerine altı su bardağı kadar un ekliyoruz. Un eklemesi yaparken kontrollü bir şekilde ekleyelim ve yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Bu biberli ekmek hamuruna yumurta ve sıvı yağ girmiyor arkadaşlar. Yumurtasız ve yağsız bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde olmalı. Üzerini kapatıyorum ve hamurumu mayalanmak üzere bir kenara alıyorum. Bu arada biz iç harcımızı hazırlayalım. iki yüz elli gram kadar lor peyniri veya çökelek kullanıyoruz. Üzerine iki adet büyük boy robottan geçirilmiş kuru soğan ekliyorum. Bir tepeleme dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Bir dolu yemek kaşığı susam ekliyorum ve yarım su bardağı sıvı yağ. iki yemek kaşığı kekik ekliyoruz. Biberli ekmeğimizin iç harcının olmazsa olmazı kekiktir. O yüzden kekiği oldukça fazla ekliyorum ve bir çay kaşığı tuz, yarım demet de ince kıyılmış maydanoz ekliyoruz. İç harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Yani biber salçası iç harcına rengini verene kadar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Biberli ekmeğimizin iç harcı hazırdır. İç harcını da bir kenara alıyoruz. Ve mayalanan hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve biraz toparladıktan sonra bezeleri ayırıyoruz. Küçük portakal büyüklüğünde bezeler yapıyoruz.
Burada büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Pişireceğiniz fırın kabına göre daha büyük veya daha küçük olacak şekilde bezeler yapıp o şekilde de açabilirsiniz. Ben servis tabağı büyüklüğünde açacağım için ona göre bezeler hazırlıyorum. Bu şekilde bütün bezelerimizi yapalım ve üzerini örterek bir kenara alıyorum ve ilk bezemizi açmaya başlıyoruz. Oklava veya merdane kullanarak açabilirsiniz. Ben bugün oklava kullanarak açıyorum. Tabii ki merdane kullanabiliyorsanız daha kolay olacaktır. Ve eşit kalınlıkta açılacaktır merdane ile açarsanız. Elimle bu şekilde sallıyorum ve fazla ununun gitmesini sağlıyoruz. Kenarlarında incelmesi için kenarlarından hafifçe çekiştiriyoruz. Böyle bir e, pizza ve lahmacun küreği var. Onun üzerine koyuyorum. Ve üzerine iç harçtan iki yemek kaşığı dolusu yerleştiriyoruz. Ve önceden ısıtılmış fırında yerleştiriyoruz. Fırının en yüksek ayarına getirelim ve orada pişirelim arkadaşlar. Daha yumuşak bir biberli ekmek istiyorsak. İkinciyi de aynı şekilde hazırlayalım. Pizza küreğinin üzerine koyuyorum ve üzerine de mısır unu serpiyorum küreye yapışmasını engellemek için. İç harcını da dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. İsterseniz fazla, isterseniz daha az e, peynirli ve biberli istiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. Gerçek, orijinal biberli ekmek fırınlarda yapılan budur arkadaşlar. Olması gereken e, lezzet de budur. Gerçekten çok lezzetli, inanın. E, yapın. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda da hazırlayabilirsiniz. Ben böyle bir fırında pişiriyorum ama e, siz normal fırınınızı en yüksek ayara getirin ve normal fırınınızda pişirebilirsiniz. Bu da bir tür fırındır zaten. Evet, çok güzel bir şekilde pişti. Çıtır çıtır istiyorsanız üzerini örtmeyin pişirdikten sonra. Daha yumuşak bir biberli ekmek istiyorsanız üzerini kapatabilirsiniz. Biberli ekmeklerimiz hazırdır. Altını da görün arkadaşlar, çok güzel bir şekilde pişti. İnanın çok da lezzetli oldu. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz.